Evet, evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber telefon açılımı yapacağız. Videoma like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god. Bu neymiş? Şu anda tek elle açmalıyım. Ne çıkıyor? Bu var ya, üf, mükemmel işimize yarar. İçindeki çıksa. Maşallah onu nasıl soktularsa artık. Ya hadi. İçinden boş boş kağıtlar çıkıyor. Heh. Artık buna gerek var. Hala var. Neden? Çünkü üstünde bu var. Çöpleri şöyle kenara alalım. Videodan sonra açacağız. Ne olur ne olmaz. Şuraya da bakalım. Bir şey olmazmış ya. Durduk yere baktık. Özenle açıyorum. Uf, mükemmel. Lamba nasıl? Saat on altı mı be? Saati ayarlamam gerek. Saat on altı falan değil. Gerçek saat şu anda yirmi bir. Daha hiçbir oyun yok. O ne be? Gaming Hub. Başka bir şey de yok. Şarj aleti ve telefon. Başka bir şey çıkmadı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.